Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi şahsım ve MHP grubu adına saygıyla selamlıyorum. Tabii 2009-2014 döneminin, yani birlikte geçirdiğimiz 5 yılın son performans raporu ve bütçe görüşmeleri. 2009-2014 dönemini kapsayan 5 yıllık performans, vizyon, misyon ve stratejik planlarınızı değerlendirdiğimizde Bursa'da ilk akla gelen konu, ortaya çıkan en önemli tablo, Büyükşehir Belediyesi'nin alt belediyeleri, özellikle de Osmangazi Belediyesi'ni yok sayması ve AKP'li başkanlığın ve AKP meclis grubunun da kendi ilçelerindeki tasarruflar karşısında sessiz kalmalarıdır. Tabii ki böyle olunca genel uygulamada da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın, Özelleştirme Daire Başkanlığı'nın, TOKİ'nin emlak gayrimenkul ortaklığı ile Bursa dinamiklerini dikkate almayarak imar ve plan değişikliği düzenlemeleri vesayetin bir kılıcı olarak Bursa yerel yönetimler üzerinde durmaktadır. İlçemizde büyükşehirin uygulamaları dışında sıra meşelerdeki benzin akaryakıt istasyonu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın, tütün depolarında Özelleştirme Daire Başkanlığı'nın ve yine en son olarak Demirtaş bölgesinde konut alanı olarak imara açılan ki son 10 gündür genel basında sayfa sayfa ilanları çıkan bu bölgenin durumunun ortaya koyduğu tablo vermiş olduğumuz, iddia ettiğimiz görüşlerimize en güzel örnektir. Şimdi ilan şu, 10 günden beri Bursa, düzeltiyorum, ülke yaygın basında sayfa sayfa yer alıyor. Bursa Osmangazi ilçesi, Demirtaş, Adası Paftası devam ediyor. Fonksiyonu konut alanı, kadastral alan 81.840, net alan 62.000 metre, inşaat alanı 122.760, taks, kaks, HVAX değerleri emsalini veriyor. Tabii yani bu değerlerin doğruluğu, yanlışlığı, gerekliliği ayrı bir tartışma ama önemli olan her konuda olduğu gibi Osmangazi Belediye Meclisi'nin seçilmiş insanların kendi ilçelerindeki bu tasarrufa lehte veya aleyhte katkı koymamaları temsil ve yönetim manasında düşündürücüdür. Ve bu dönem çok sıklıkla karşılaştığımız bu örneklerde AKP grubunun sessiz kalması yönetim ve temsil manasında kendilerine eksi olarak yazmış ve kayıtlara geçmiştir. Performans programı komisyon raporunda Sayın Dindar biraz önce açıkladı. Belirtilen Osmangazi Belediyesi'nin temel politika ve öncelikleri olarak 6 stratejik alan gösterildi. Bunların bir tanesi de kentsel gelişim alanındaydı. Daha önceki oturumlarda ifade ettik, yine söyleyelim. Başkanlığınızın yapmış olduğu master çalışma planı yerindedir, doğrudur demiştik. Ama plan ve projeye dökülmediği müddetçe iyi bir veri tabanı olarak kayıtlarda kalacağını ifade etmiştik. Şimdi kentsel gelişim alanında Şehircilik Akademisi'nin çok uzun süreden beri övünerek ifade ettiğiniz, kamuoyuna duyurduğunuz Şehircilik Akademisi'nin bugüne kadar elle tutulur somut bir projesini maalesef göremedik. Ki ulaşım ve trafik alanlarında da durumun aynı olduğunu ifade etmekteyiz. Yine performans tablonuzda dikkati çeken 300.000 TL ödenek ayrılan ve fayda manasında da olumsuz bir şekilde Bursa kamuoyunda tartışılan deprem izleme istasyonları mevcut. Jeoloji Odası'yla bu konuyu defalarca görüştüğümüzde kendilerinin ifadesi Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, hiçbir faydasının olmadığını, zaten rasathanenin depremleri incelediğini, saniyeler sonra dünya ve Türkiye kamuoyuna duyurduğunu ve yapılan bu masrafın hiç bu hizmetin veya bu tasarrufun depremsellik anlamında, depremselliğin önceden belirlenmesi konusunda hiçbir fayda sağlamadığını ifade ettiler. Ki ayırdığınız bu 300 bin lira ödenekle 2012 yılında MTA tarafından hazırlanan, açıklanan ilçemizdeki fay hatlarının ne kadar aktif olduğu, ne derece risk taşıdığı kamuoyuna açıklansaydı daha faydalı olur kanaatindeyiz. Ki hemen buna paralel olarak yine geçmiş meclislerde defalarca ifade ettiğimiz gibi zemin vize uygulamasına geçmeniz, zemin etüt raporlarını istemeniz ve fay hattı üzerine imar vermemeniz daha sağlıklı ve mantıklı olacağı kanaatindeyiz.
Tabii 5 yıl bitiyor. Genel bütçe rakamlarına bakarak değerlendirmemize başlamak istiyoruz. Yıllara göre Osmangazi Belediyesi'nin bütçesi 2009 yılı 187 milyon, 2010 yılı 215 milyon, 2011 yılı 220 milyon, 2012 yılı 238 milyon, 2013 yılı 283 milyon, 2014 yılı 354 milyon olarak öngörülmüştür. Yıllara göre bir değerlendirme yaptığımızda 2009-2010'a göre %16, 2010-2011'e göre %2, 2011-2012'ye göre %8, 2012-2013'e göre %19, 2013 yılı 2014 yılına atfen %25 bütçe değerinde bir artış söz konusudur ki 21-25 yuvarlak olarak aldık. Ki bu 2014 yılındaki %25'lik artışın kaynağı da 2013 yılındaki ödeneklerin 2014 yılına aktarılmasından gelmektedir. Yani gerçekleşme oranlarını da yıllık olarak incelediğimizde %60, %70'tir. Bunu sizlerle 4 yıldan 5 yıldan beri tartışıyoruz. Siz %80'leri ifade ediyorsunuz. %70'lerle 60'lar arasında olduğunu birazdan tekrar sizlere ispatlayacağız. Bu 5 yıllık dönemde çok rutin ve durgun bir bütçe yapısıyla karşı karşıya kaldık ki bu da ilçemizin 5 yılının özellikle ilçeye değer katacak yatırımlar açısından boşa geçtiğinin bir kanıtıdır. 2012-2013 yılları arası Ocak-Haziran dönemi bütçe gelirlerinin tablosunu incelediğimizde ki 2014 yılının gerçekleşme oranlarında bize ışık tutacaktır, bu anlamda ifade ediyoruz. Vergi gelirleri 2012 yılı gerçekleşen gelir 79 milyon 705 bin. 2012'nin Ocak-Haziran döneminde 43 milyon. 2013'te planlanan 128 milyon. 2013'ün Ocak-Haziran döneminde 48 milyon. 2012'de Ocak-Haziran'da %55'lik bir tahsilat veya gerçekleşen gelir. 2013'te %37.61 gerçekleşen tahsilat. Yani eksi %31.80 oranında vergi tahsilatlarında bir sıkıntı mevcut. Tabii bu durumun gerekçesi nedir? Sanırım bunu açıklayacaksınız. Dönemsel bir sıkıntı mıdır veya başka etkenler mi vardır? Tabii bu tablo bu şekilde devam ederse 2013 yılındaki %71, 2014 yılı için tahmin edilen %75 gerçekleşme oranını yakalamanız zor gözükmektedir. Ki bu değerler, bu rakamlar, bu oranlar 2014 yılı içinde bir veri tabanıdır gerçekleşme oranları açısından.
Yine diğer bir göze çarpan konu da Yapı Kontrol Müdürlüğü'nün bütçesinin Ocak-Haziran ayı döneminde %8.62 olarak gerçekleşmesidir ki Yapı Kontrol Müdürlüğü'nün çalışma alanlarında bir kısıtlamaya mı gidilmiştir ki kaçakla mücadelede önemli bir yetkiye haizdir veya başka etkenler mi vardır? 2.942.000 lira ödenek, gerçekleşen kullanım %8.62, 253.598 TL. Tabii 2014 yılının seçim yılı olması münasebetiyle bu müdürlüğün çalışmaları ve bütçe harcamaları daha bir dikkatli olarak tarafımızdan izlenecektir ve nasıl etkilenecektir onu da hep beraber göreceğiz. Cari transferler kalemindeki hareketler gerçekte de 2009-2014 döneminin elini kolunu bağlayan inkar edilemez bir mali tablonun kaydı olarak tarihe geçmiştir. Özellikle 2009 ve 2010 yılındaki bütçelerin ve gerçekleşme oranlarının ortaya koyduğu sonuç tablo AKP zihniyetinin iki dönemi kastederek söylüyorum, Osman Gazi'yi mali açıdan ne kadar zor bir sürece soktuğunun en büyük kanıtıdır. Şimdi birinci dönemde hesapsızca bir borçlanma, ikinci dönemde göreve talip olurken bu borç miktarını bilen bir yönetim ama göreve geldiği halde borcu döndürebilme kabiliyetini ortaya koyamayan ve Osman Gazi'nin 5 yılını boşa geçiren bir AKP zihniyeti. 2009 yılının bütçesi 182 milyon, gerçekleşme oranı %60, %70'ten gittiğimizde 130 milyon, hadi 150 milyon deyin, 20 milyonu da fazla koyun. 2010'da 215 milyon, 150-160 milyon da buraya koyun. Hatırlarsanız MHP Osman Gazi grubu olarak 2009 yılında meclise temsil edilmeye başladığımızda ilk vermiş olduğumuz soru önergesi Osman Gazi Belediyesi'nin borç stoğunu sorgulamaktı. Sayın Başkan hem basın aracılığıyla hem ki yazılı olarak bizlere mevcut. Bunun 90 milyon civarında olduğunu ifade etmişti. Bir ara yüzlenmişti. Daha sonra geçmiş yıllardaki borçlar burayı etkilemez deyip 60-70 milyon TL civarında bir borcumuz var demişti. Bu örneği şunun için anlatıyorum. 2009'da 130 milyon gerçekleşen bir bütçe, 2010'da 150 milyon artı bırakılan 100 milyon bir borç ve bu borç karşısında hiçbir borcu döndürme kabiliyetini ortaya koymayan yönetim anlayışı netice itibariyle iki dönemin ortaya çıkarttığı sonuç 51 ilden büyük, 750 bin nüfusa sahip, gündüzleri 1 milyon nüfusu bulan Osman Gazi'nin 5 yılda 5 otoparkla, revize ettiğiniz 10 otoparkla övünülür bir noktaya gelmesidir ki bunu daha önceleri ifade ettik. Bunu Osman Gazi olarak kabul etmemiz mümkün değildir.
Yine daha önce meclis toplantılarında ifade etmiştik. Geçmiş bütçe görüşmelerinde söylemiştik. Özel Kalem Müdürlüğü ödenek 4694, 4 milyon 694 kısaltarak söylüyorum. Ocak-Haziran'da gerçekleşen 2 milyon 9, basın ve halkla ilişkiler 4426, Ocak-Haziran'da gerçekleşen 1621, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü 5328, Ocak ve Haziran'da gerçekleşen tutar 1 milyon 28. Özel Kalem Müdürlüğü'nün oranı %43, basın ve halkla ilişkilerin %36, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün %19. Bu üç kalemi daha önce ifade ettiğimiz gibi çok dikkatli bir şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Zira 2013 yılının gerçekleşme ve harcama tutarı ve oranı tablosunda ifade etmişsiniz ki temsil tanıtım harcamaları, Basın Müdürlüğü, Kültür Müdürlüğü, Özel Kalem Müdürlüğü bilanço değerlerinin toplamı 15 milyon 469 TL. 2013 yılı Ekim ayı itibariyle biz bu oranın %70'ler civarında gerçekleştiği kanaatindeyiz. Ki seçim dönemine girdiğimiz bu aylarda performans hedef tablosunda Sayın Dindar biraz önce ifade etti. Özellikle televizyon prodüksiyon, kitap, broşür, gazete ve dergi tanıtım ilanlarına ayrılan 3 milyon 800 bin TL'nin kullanım oranını kamu adına hassasiyetle sorgulayacağız. Tabii ki AKP'nin içerisinde gerçekleşen belediye başkanlığı yarışına bizim dahil olmamız, bir şey söylememiz mümkün değildir. Ama yani ola ki gerçekleşirse, Sayın Dündar'ın adaylığı devam ederse, Sayın Dündar siyaseten bu saymış olduğumuz kalemleri de göz önüne aldığımızda 15 milyon lira civarında bir bütçe ve 4 milyona yakın TV ve gazeteye ayrılan bir ödenekle yarışa başlamış gibi gözükecek. Tabii bunun şu an için bir itham falan söz konusu değil, sakın ola yanlış anlaşılmasın. Sadece bu değerleri bu seçim döneminde çok daha dikkatli takip edeceğimizi ifade ediyoruz.
Geçen dönemi nasıl takdir edeceğim o zaman? Yani bu dönem yarışı çıkıyor.
Zaten bu 15 milyon 469 değerler toplamı. Ayrıca bunun içerisinden 4 milyona yakın da şey var.
Bu sene seçim var zaten, seçimden koyduk. Geçen senekileri nasıl değerlendireceğiz? Geçen seneki bütçe harcamalarını.
Yani netice itibariyle rutin bir bütçe harcamaları ama şu son yani göreceğiz 2014'ü.
O zaman bu da rutin.
2014'ü göreceğiz. Yani netice itibariyle en başta ifade ettim. İtham etmiyoruz. Bir şey söylemiyoruz. Sadece rakamları değerlendireceğiz dedik. 15 milyon liralık bir tutarla eğer adaylığınız gerçekleşirse bir parayla seçime başlıyorsunuz. Bunu ifade ettik. Yani bunun ama kullanımını da kamu adına takip edeceğimizi ifade ediyoruz. Ki son 5-6 aydan beri basında çıkan reklamlar da kamuoyunun gözünden kaçmamaktadır. Sermaye giderleri için 2013 yılında 125 milyon 762 bin TL ödenek ayrılmıştı. Ocak-Haziran döneminde 59 milyon 770 bin TL'nin gerçekleştiğini görüyoruz. 2002-2012 Ocak-Haziran döneminde ise 51 milyon 64 bin TL. Yani artış değişim oranı %17. Bu rakamda ağırlıklı olarak Nisan ve Haziran aylarında kullanılıyor. Yani asfaltlama mevsiminin başlamış olduğu dönemlerde kullanıyor ki o geçmiş dönemde harcanan para da 28 milyon lira. Böylece bu rakamlar ifade ediyor ki 2014 yılı bütçesinde sermaye giderlerine ayrılan 174 milyon TL'nin gerçekliliği ve kullanabilirliği sorgulamaya açıktır. En azından gayrimenkul sermaye üretim giderleri için ayırmış olduğunuz 92 milyon lira da bu bilgiler ışığında realiteden uzaktır. Sermaye giderleri 2012 yılında 93 milyon 875 bin. 2013 yılında 125 milyon 162 bin. Kağıt üzerinde artış %34. Gerçekleşmede %55, %62 oranlarında tahakkuk edeceği görülmektedir. Ki tablodaki %90'ları bulmanız mümkün değildir. 2013 yılından 2014 yılına kalemlerden aktarmış olduğunuz ki %25'i bulan 2014 yılındaki artış da buradan kaynaklanmaktadır. Ki Fen İşleri Müdürlüğü'nün 89 milyon ödeneği mevcut. 17 milyon lirasının gerçekleşmiş Ocak-Haziran döneminde %19 oranında bir gerçekleşme var ki bu da bizim iddiamızı doğrular niteliktedir. %60, 65, %70 oranında bütçenin gerçekleştiğini ısrarla ifade etmiştik 5 seneden beri. Sizler ısrarla %80 demiştiniz. 2011'de bunun böyle olmadığını şimdi tekrar ifade ediyoruz. 2011'de 45 milyon 771 milyon, 2012'de 50 milyon, 2013'te 65 milyon, 2014'te tablolarda göremedik. Kaçak binalara kesilen, tahakkuk ettirilen fakat bütçeye yansıtılmayan rakamların akıbeti nedir?
Geçen mecliste sormuştuk, cevabını alamamıştık. Bu mecliste soruyoruz, cevabını istiyoruz. Çünkü zira bütçenin gerçekleşme oranını direkt olarak etkilemektedir. Performans programında belirttiğiniz 2012 yılı %81, 2013 yılı %85.26 bütçe gerçekleşme oranlarını doğrudan etkilemektedir. %80'leri, %81'leri, %70'leri otomatikman %60'lara, 65'lere çekmektedir. 2013 yılı bütçe giderleri gerçekleşme tablomuzu incelediğimizde özellikle sermaye giderlerindeki Temmuz-Aralık dönemine ait 63 milyon TL'nin Osmangazi'nin yatırım fotoğrafına baktığımızda ifade ettiğiniz %90'ları bulmadığını görüyoruz. Ki bu veriler ışığında bize göre bütçeler gerçekçi değildir ve 5 yıllık dönemde de iyi yönetilmemiştir. Tabii bütçeleri oluşturan elbette ki rakamlardır, miktarlardır. Bu rakamların, miktarların, değerlerin de geçtiği elbette merhaleler vardır. Bunlardan bir tanesi de daha önce ısrarla ifade ettiğimiz gibi doğrudan temin alım listelerindeki istek ve inceleme ısrarımızdır. Ki bu ısrarımız, inceleme isteğimiz devam edecektir. 9 milyondan başlayan 2013'te 16 milyona kadar çıkan doğrudan temin alım listelerini ve iç denetim raporlarının önemini size iki meclis öncesinde belgelerle hatırlatmıştık. Tabii o konu yargıda olduğu için tekrar o konuya dönmeyeceğim. Ama ifade ettiğimiz gibi liste ısrarımız devam edecektir. Denetim ve ihtisas komisyonlarında olmadığımız için bizim sadece yüzeysel açıdan inceleyebildiğimiz bu bütçelere evet dememiz mümkün değildir. Şimdi özellikle denetim komisyonundaki arkadaşlara ve meclis üyesi arkadaşlarımıza 2012 yılının sonunda gerçekleşen bir ihaleden ve rakamlardan örnekler vermek istiyorum ki bu bütçeyi oluşturan rakamların ruhunun nereden esinlendiği, nasıl ortaya çıktığı ortaya çok net bir şekilde çıksın. Tabii denetim komisyonunda görev yapmak, mali rakamları muhasebe usul ve düzenine göre 5393 sayılı Belediye Kanunu'na, 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na göre denetlemek değildir. Yani mal hesabı, Borçlu, kasa hesabı alacaklı veya tersi, bankalar satıcılar borçlu alacak tersi, bunları denetlemek işin en kolayıdır. Önemli olan o hesap içindeki rakamların nereden ve ne şekilde geldiğidir. Tabii direkt bütçeyi, şimdi denetim komisyonunun raporunu nereden çıkarttınız demeyin. Yani direkt bütçeyi ilgilendiren rakamlar olduğu için bunları ifade ediyoruz. Bu rakamlar olmasa zaten bütçe olmayacak. Osmangazi kent temizliği işleri 4 bölgeye ayrılarak ihale ediliyor. 6-11 Eylül 2012 tarihleri arasında kent temizliği ihalesi gerçekleşiyor. 6 Eylül 2012 tarihinde birim fiyat teklifi üzerinden ikinci bölge ihalesi gerçekleştiğinde 8 firma ihaleye katılıyor. Yaklaşık maliyet 11 milyon 464 bin, yaklaşık aylık maliyet 573 bin. Söz konusu ihale şikayet üzerine iptal ediliyor. Yine ikinci bölge ihalesi bu sefer götürü bedel teklif üzerinden 27 Kasım 2012 tarihinde ihaleye çıkıyor. Yaklaşık maliyet 3 milyon 720 bin lira, aylık maliyet 310 bin lira. Yaklaşık maliyet 2 ay öncesine oranla %40, buraya da 8 firma katılıyor. Yaklaşık maliyet 2 ay öncesine oranla %46 azalıyor. İşin niteliğinde ise, yani hizmeti yapacak olan ekipman sayısında da tek bir azalma mevcut. En fazla bunun tutarı da 40 bin lira. Bunu öngördüğümüzde de azalma %42'ye tekabül ediyor. 2 ay içinde yaklaşık maliyetin bu kadar farklı fiyatlarla açıklanması başta bütün firmaları şaşırtıyor. %20 üst, %40 alt tekliflerinden dolayı bir firma hariç hepsi ihale dışı kalıyor. İkinci bölge için 25 Aralık 2012'de, yani bu yılın başında bu sefer geçici süre olarak pazarlık usulü ihale gerçekleşiyor. Kalan bir firma teklifte bulunuyor. Aylık maliyet 370 bin lira. Yaklaşık onların teklifi 370 bin lira. Yaklaşık maliyet de aylık 474 bin lira. Sonuç olarak ikinci bölgeyle ilgili 6 Eylül 2012 tarihinde yaklaşık maliyet aylık 573 bin lira. 27 Kasım 2012 tarihinde yaklaşık maliyet 310 bin lira. 25 Aralık 2012 tarihinde yaklaşık maliyet aylık 474 bin lira. Görüldüğü üzere Kasım ihalesinde Eylül'e göre %42 azalış, Aralık ihalesinde ise Kasım'a göre %53 artış mevcuttur. Burada idarenin yaklaşık maliyet hesabında tutarsız olduğu da açıktır. Ve tabii dolayısıyla bu dosyada hukuki süreçle karşı karşıya kalıyor. Yine ifade ettiğimiz gibi denetim komisyonunda görev yapmak, mali rakamları muhasebe usul ve düzenine, 5393 sayılı Belediye Kanunu, 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na göre kayıtlara geçim denetlemek değildir. O işin en kolayıdır. Bütün bu veriler ışığında Buyurun.
Yasaya uygun olarak mı yapıldı?
Bütün bu veriler ışığında yasaya uygun olarak verilse hukuki süreç başlamaz Sayın Dündar. Şimdi detaya sokmayın beni. Bütün bu veriler ışığında bize göre bu bütçe gerçekçi değildir, iyi yönetilmemiştir. Osmangazi Belediyesi performans ve bütçe manasında büyükşehirin ve merkezi idarenin vesayeti altında kalmıştır. Her şeyden önemlisi bütün ısrarlı isteğimize rağmen MHP grubunun incelemesine ve denetimine bu bütçe kapatılmıştır. Bu görüşler doğrultusunda bütçeye ret oyu vereceğimizi beyan ediyor. Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum.